Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaplan Chelsea. Bugün arkadaşlar arkamda ne var biliyor musunuz? Hediye paketi.
Hiç yaklaştım.
Arkadaşlar hediye paketimin içinde ne var? Tahmin edin. Tahmin ettiniz mi?
Ne?
Tabii ki de keltoş olduğum için bana bir peruk geldi. Acaba kimden?
Oo.
Evet o tabii o ovalayacaksınız tabii. Kim aldı biliyor musunuz mu? Tabii Sarı Möcük. Sarı Möcük'ü buraya davet ediyorum. Sarı Möcük gelir misin? Efendim. Ne yapıyorsun Sarı Möcük? Bu hediyeyi bana aldın değil mi? Evet ben aldım. Benim sütaş çiftliğindeki şeyimi de biliyorsunuzdur. Ay benim sütaş çiftliğimdeki şey biliyorsunuzdur umarım. Sütaş çiftliğinde olsam, hep oynasam. Öyle bir videom var. Bir de Brawl Stars şarkısı söylemiştim. O da var. Evet şimdi hediye paketini açmasını izleyelim. Aç bakalım Chelsea. Tamam arkadaşlar hediye paketimi açıyorum. Uy, çok yaklaştırdım. Şimdi açıyorum arkadaşlar hediye paketimi. Bakın arkadaşlar bu ne? Dur, hediye paketi şöyle kenara. İçinde konfeti çıkmış. <laughs> Sağ ol. Bakayım. Arkadaşlar şöyle bir peruk çıktı. Peruk. Böyle. Takayım mı? Takayım da gelin. Sarı Möcük de size bir espri yapsın. İnekler niye süt salar biliyor musunuz? Çünkü inek olduğu için. <laughs> İşte komik değil biliyorum. Sarı Möcük zartlıyor. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Sarı Möcük çekilir misin? Çekeyim tamam. Arkada durma. Arkadaşlar böyle oldum. Nasıl?
Wow!
Wow.
Alkış.